Hiç düşündün mü, sabun ilk nasıl ortaya çıktı? Rivayete göre, sabun tesadüfen keşfedildi. Antik Roma'da Tiber Nehri kıyısında yaşayan insanlar, hayvan kurban edilen Sapo Dağı'nın yakınında çamaşır yıkarken, kıyıdaki kül veya karışımının kiri daha iyi temizlediğini fark etti. Bu doğal karışım aslında bugünkü sabunun ilk haliydi. İlk sabunlar hayvansal yağ ve kül karışımıyla yapılıyordu. Zamanla Araplar sabun üretimini geliştirdi ve esanslar eklediler. Avrupa ise sabunu 7. yüzyıldan sonra tanımaya başladı. Bugün sabun, hem temizlik hem de sağlık için vazgeçilmez bir araç. Ama her şey tesadüfi bir kimyasal reaksiyonla başladı. Bazen en büyük buluşlar sadece doğayı izlemekte bulunur. Daha fazla ilginç bilgi için takipte kal, çünkü bir dakika her şeyi değiştirebilir.